Sağ göz damarlarımda tıkanıklık ve görme kaybı var. Ne önerirsiniz? Sağ göz damarlarında tıkanıklık varmış. Ne öneririz? Yaban mersini, safran, aslan yelesi ve orme yaban, Y B N. Orme Y B N. Geçen vatandaş diyor ki bu malum hastalıktan dolayı efendim bulanık görüyorum, net göremiyorum, çok kötü durumdayım falan filan diyor. Orme yaban, yaban mersini, bor, çinko, mangan, gümüş, altın vesaire içer. Böyle bir iki damla gözünüzün üstüne sürüyorsunuz. Bir de öbür göze. Bu makulaya kadar etki yapar. Ta gözün sinir demektir makula. Yani görmenin oluştuğu nokta. Göz sinirinin. Göz sinirine nüfus eder. Göz sinirinden beynin arkasındaki görme noktasına kadar gider. Hiç sorun değil. Viral enfeksiyon varsa, üveit. Bulanık görüyordum, net göremiyordum diyor iki günde. Ya sadece yaban mersin. Y B N, orme Y B N halleder. Ama ne yapıyoruz? Yaban mersini kapsülü, safran, safranla ilgili yeni çalışma yapılmıştır. Safranın makula dejenerasyonunu önlediği, sarı nokta hastalığına iyi geldiği, glokoma iyi geldi belgelenmiştir. Yani ben söyledim, bazıları öyle yapıyor. Ben söylesem doğru, öyle bir şey yok. Hiç kimseye güvenmeyeceksin bu devirde. Krokus, Krokus sativus. Krokus sativus. Ne demek? Safran. Krokus sativus. Safranla ilgili araştırmalar, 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 antioksidan, serbest radikalleri yok edici, Parkinson hastalığı, Alzheimer hastalığına karşı yeni bir çalışma yapılmış. Parkinson, Alzheimer hastalığını tedavi edici. Dialysis. Alzheimer, Parkinson. Evet. Okular diaz, yani göz rahatsızlığına karşı etkisi ispatlanmıştır diyor. Klinik araştırması yapılmış. Bu her bir klinik araştırma, majör depresyon. Depresyon en ağır formuna karşı etkili.
Evet, çok güzel çalışmalar olmuş. bin üç yüz yetmiş üç araştırmanın hangi birine değineyim? Vaktimiz yok. Ama safranla ilgili yapılan çalışmalarda göz rahatsızlarına karşı, Parkinson'a karşı, Alzheimer'e karşı ve majör depresyona karşı etkili olduğu klinik araştırmalarla belgelenmiştir. Merak eden PubMed'e bakar.